Millet, şimdiden mutlu Noeller diliyorum. E, Noel kutlayanlar için. E, burada Noel ağacınızı tamamlayabiliyorsunuz. üç tane şu zım, hani birer tane şu zımbırtılarla açtığınız zaman, işte topladığınız zaman, işte mesela üç tane bundan getirdiğiniz zaman bunu veriyor. otuz tane beyaz, iki tane LEDX alıyorsun vesaire. Bunlar hepsi find in raid olarak sayılıyor. Ee, ben sırf hani süs olsun diye hani bunu, şunu tamamladım. Bir de zaten işte görüyorsunuz Hideout'ta bir sürü şey tamamladım. Neredeyse hemen hemen hepsi bitti. Bir şu solar power, power'ım kaldı ki o benim için çok önemliydi. Bir de bu air filtering unit de tamamlanıyor. Ee, karaktere gelecek olursak şu şekilde. Hani paramız azaldı çünkü ekran kartı falan aldım. Onu da taktım Bitcoin farmına. Ee, aynı zamanda da skill'ler bu şekilde. Yani çok aman aman bir şey yok. Ee, şimdi bu yeni event geldi, tamam mı? Bu Noel ağacı olayı. yüz metre görevler için güzel bir olanak sağlıyor. De ben e, yüz metre olarak yani Customs dışında güzel yerlerde yapılır. Bu neyin nesiymiş ya? Bu da yeni geldi galiba. Neyse, biz burada intelligence üretelim. Tam otuz saat sürecekmiş. Şuraya atayım. Bunu da buraya atayım. Eğer şimdi size gösterebilirsem, hani gösterebilir miyim bilmiyorum. Ama gösterebilirsem Boots'ta göstereceğim. Bu sefer ama gece gireceğim Boots'a. Ee, ve umuyorum ki görüntü kalitesi Shoreline'deki kadar bozulmaz. Ee, şeydeki bu bir tane görev veriyor size hemen daha başta. Bu event daha uzun süre devam edecek. Sanırım bir buçuk hafta falan daha devam edecek. Ee, Interchange'de hemen Scav çıkışlarının olduğu yerde Noel ağacı. Customs'ta direkt zaten Dorms'un orada. Ee, Reserve'de kocaman alan var ya, yeşil alan. Ee, tren garın orada. Orada duruyor. Ee, yani tren garın sağında kalıyor. Koca alanda Noel ağacı.
Şeyde, Shoreline'da Resort'un içinde, hmm, Lighthouse'da hemen kıyıda. Hani köprün, aman köprü demişim, böyle bir hafif böyle batmış bir yıkık, yıkık bir ev var ya tahtadan. Orada duruyor. Zaten görürsünüz hemen. Ya onun dışında hani şey yapmanıza gerek yok. Survive, hani hayatta kalmanıza gerek yok. Sadece oraya e, en kötü çıplak bile hani hiçbir silah milah almadan gidebilirsiniz. Ee, ve yapabilirsiniz. Şimdi bana diyeceksiniz ki yüz metre görevlerini niye sen yapmıyorsun? Çünkü bu oyunda ben sniper'ı başaramıyorum abi. Gerçekten. Yani şimdi Reserve'de balamala bir tane adam aldım yüz metre uzaktan. Orada bir oldu ama şu üç senelik Tarkov hayatımda hiç o yüz metreyi şey yapmadım yani. Sanırım bir kere yapmıştım sadece. Onun dışında da bir daha da yapmadım. Çünkü üç senede toplamda e, dört tane yok ya beş ya da altı tane wipe gördüm. O yüzden tam olarak hatırlamıyorum ama bir kere yaptım. Ve çok stresliydi, çok kasıntılıydı ve ben böyle kasıntılı şeyleri sevmiyorum. Ben rahat oynamak istiyorum. Şu anki görevleri yapmamın tek sebebi zaten traderları level dörde getirmek. Ki zaten hepsini neredeyse getirdim Ragman dışında. Ragman'da da levelim yetmiyor. kırk iki istiyor, ben kırkım. Çünkü bu şekilde flea market'e, e, şey kalmayacağım. Muhtaç kalmayacağım. Amacım da o zaten. Bu Punisher Part'ta da zaten, e, şey bizden istenilen on beş tane adam vurmamız ama normalde Factory'ye giriyorduk, çatır çatır yapıp çıkıyorduk. Ama şimdi eklemişler özellik, hani Factory'ye girmeyeceksin, yani excluding Factory diyor. Şeyi de hallettim. Ee, Jäger'ın verdiği görevlerden o Sturman'ı öldürme, geçen videoda Sturman'ı öldürmeye çalışıyordum. Bu sefer P M C öldürmek istiyorum. Tagila'yı dün denedim ama başaramadım. Zaten yani bir, bir beş saat falan oynadım. Sırf Factory oynadım. Ve sırf iki kere denk geldi. En sonunda da buy geldi zaten.
Bayınca da oynamak istemedim.
Эй, земляк!
Bunlar, bunlar ne ya? Bunlar Raider falan mı? Neyse alalım bir şunu. Botlar dönmeye başladı. Benim beklediğim oyuncuların oraya gelmesine. Bunlar böyle ayin yapıyorlar. İşemeli sıçmalı ayin herhalde.
Merak ediyorum. Hiç oyuncu gir gelecek mi oraya? Şöyle iki tane Night Vision'lı eleman gelse yine <clears throat> gayet güzel olur. Tabii bir de indirirsek daha da güzel olur.
Yeah.
Acaba oyuncu muydu? Bunlar acaba oyunculara sıkmıyor mu? Evet, oyuncuydu ve oyunculara sıkmıyor ama yeterince geride değildik. Yeterince geride olmadığımız için yüz metre değil buradan orası. Ah be, kötü oldu. Ama görüyorsun yani buradan hani birazcık daha sola gitsem, hani birazcık daha geriye gitsem çok rahat bir şekilde yapılır ve oyunculara sıkmadıklarını da öğrenmiş olmam gayet güzel oldu. Ama dediğim gibi yani buradan yüz metreye çok rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Aynı şekilde Reserve'de tren garlarının oradan veya sniper kulesinden, hani tren garlarının orada bir tane kule var ya, oradan ya da e, şeyde e, binadan, tank bataryanın çıktığı binadan. Şimdi bunları bir tek tek avlayalım. Sonra oraya gidelim. Zaten videodaki amacıma ulaştım. Size üç tane temiz atış. Bakalım belki biz birinin yüz metresi olacağız. Bu arada VoIP'u kullanıyor musunuz bilmiyorum da bazı böyle işte parantez içinde komik videolar var. Ben şey çok komik bulmuyorum abi. Mesela bir insanları kandırmaca olanı komik bulmuyorum. İşte ateş etmeyeceğim diyor ama gidiyor yine de ateş ediyor falan.
Şu şekerleri biz bir şuraya aşağı alalım. Ben eğer birine vurmayacağım diyorsam vurmam. Şu kulaklığı da atayım, şunu alayım. Çünkü şey değil. En başta etik değil abi. Hmm, buraya sığmıyor, tamam. Aman neyse, bununla uğraşamayacağım. Hiç şey düşme, düşmedi ya. Bunlardan. Gereken görev itemi düşmedi. Noel toplardan da yok. Sakallardan da yok. Oo, bunu alırız. A K M. Buna da hayır demem. Full zırh yani. Şunu da alalım. Bizim şu meşhur moonshine'lara da baksak mı? De önce bir şuraya. Şunu şöyle al, şunu da buraya.
Bunu at gitsin. Tamam, iyiyiz. <clears throat> Hazır buradayız. Şu ceketlere de bakalım. Dandik. Sanki bir ses duydum da. Neyse. Bir dikkat dağıtalım. Şuraya ben bir tane yer açayım da. <clears throat> Olur da şu R B S T anahtarını bulursam diye.
Bak şunlar, şu M R E'ler yok mu? Onlar da iyi para edebiliyor. yirmi K falan edebiliyor bazen. Ha, buraya bakmıştık. Şurada bir şey yok. Hı hı. Bu sefer Moonshine. Aha, biri mayına bastı. Yazık oldu. Şunu içelim. Ha bak bir de gece. Şimdi şu gördüğüm hiza var ya, şu baktığım hiza var ya, dümdüz gittiğiniz zaman bir tane ormanın içinde bir tane şey denk geliyorsunuz. Kulübeye denk geliyorsunuz. O kulübenin içinde ben şey buldum. E, Night Vision buldum. Hem de dandik de değil, kalitelisinden. Şuradaki şey ne? Sal e, grizzly'miş. O ne? O paka. Şuraya dikkat dostlar, şuraya. Orada kultist çıkabiliyor. Ses var sanki. Hih! Allah! Lan! Oğlum. Hadi ödüm koptu yani. Aha. Al işte. Of.
Lan harbiden ödüm koptu ya. Neyse şunu, şunu susturucusunu alayım. Bunları boş ver. Ya da şöyle yapalım. Bu bizi zehirledi mi? Yok ama kolumuz koptu. Yakında adam var. Kolumuzun kopmuş olması hiç, hiç iyi değil. Bak bu arabanın ön tarafına ben şimdi bakamayacağım. Ama şu arabanın ön kısmına bakıp orada bazen violet kart oluyor. Ya da hadi bakalım ya, ne olacak? Alt tarafı en kötü ölürüz ya. En kötü ölürüz. Ee, baba çıktı. Bu kultistlerden ayak sesi de gelmiyor. Yok, C M S kitimiz yok ne yazık ki.
İşin kötüsü o daha deminki adamda susturucu var. O yüzden nerede olduğunu tahmin etmek çok zor olur. Boşuna aksiyona girmeye gerek yok. Yani arabadan arabaya gittiğim zaman kontrol etmeye geride koşabilirdim. Ama o zaman koşma sesimi duyabilirdi. Neyse iyi dandik kultiste denk geldim. Bir tanesi var ki Set, Sekant mı Setkant mı ne adı? A P altı nokta üç mermi kullanıyor. Ve hayvan gibi de sıkıyor. Ha bir de bak şu Noel etkinliği demişken arkadaşlar, Noel etkinliği boyunca haritada gezen bir tane böyle şey var. Santa var. Tamam mı? Hediyeler falan dağıtıyor. Onu vurursanız Fence'le rep'iniz çok azalır. Yani galiba eksi sıfır nokta elli veriyor. O yüzden vurmayın. Hani koleksiyonuma ekleyeceğim diye Noel design'lı Pilgrim çantası var diye adamı vurmayın. Ve hani özel bir şey de vermiyor bu arada. Şey de denedik, hatta arkadaşım vurdu onu. Item güzel bir şey atıyor mu atmıyor mu diye. Ama hiçbir şey attığı yok. Yani içinde sırf yiyecek falan var. Bana şeker attı mesela. İlkinde de enerji içeceği attı.
Neyse, G G millet. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aa, sekantı vurmuşuz. Ama o bize hiç bir şey yapmadı. Neyse. <laughs>